Bölüm üç. Lütfen kenara çekilin ve... Devriye gezen gece bekçisi tahta tokmaklarını ritmik bir şekilde vurdu. Sesler yüksek sütunlu evlerin içine yayıldı. Fang Yuan kuru göz kapaklarını açarken kalbi sessizce şafaktan önceki saat diye düşündü. Dün gece uzun süre yatağında yatıp düşünmüştü. Pek çok plan düşünmüştü. Muhtemelen sadece iki saatten biraz fazla uyudu. Bu beden henüz Shaolin uygulamaya başlamamıştı. Enerjisi çok güçlü değildi ve bu yüzden bedeni ve zihni hala yorgunluk içindeydi. Ancak beş yüz yıllık tecrübesiyle Fang Yuan uzun zamandır çelik gibi derin bir kararlılık geliştirmişti. Bu tür uykusuz bir yorgunluk onun için hiçbir şeydi. Hemen ince ipek battaniyeyi itti ve düzgünce ayağa kalktı. Pencereyi açtı ve bahar yağmurunun durduğunu gördü. Toprağın, ağaçların ve kır çiçeklerinin karışık kokusu onu karşıladı. Fang Yuan kafasının berraklaştığını, uyku sersemliğinin temizlendiğini hissetti. Şu anda güneş henüz doğmuştu. Gökyüzü hala koyu lacivertti. Karanlık değildi ama parlak da değildi. Etrafına baktığında dağla tezat oluşturan yeşil bambu ve ahşaptan yapılmış yüksek evler soluk yeşil renkte bir denizdi. Yüksek evler en az iki katlıydı. Bu, dağ halkının kendine özgü ev yapısıydı. Dağın engebeli arazisi nedeniyle ilk kat devasa ahşap kazıklardan oluşuyordu. İkinci kat ise insanların ikamet ettiği yerdi. Fang Yuan ve kardeşi Fang Zhen ikinci katta kalıyordu. Genç efendi Fang Yuan, uyanmışsınız. Yukarı çıkıp yıkanmanızı bekleyeceğim. O anda aşağıdan bir genç kızın sesi yükseldi. Fang Yuan aşağı baktığında kendi kişisel hizmetkarı Shen Hui'yi gördü. Görünüşü ortalamanın biraz üzerindeydi ama iyi giyinmişti. Shen Hui uzun kollu ve pantolonlu yeşil bir cübbe giymişti. Ayaklarında işlemeli ayakkabılar vardı ve siyah saçlarında ince bir toka vardı. Vücudu tepeden tırnağa genç bir canlılık yayıyordu. Elinde bir leğen su taşırken Feng Yuan'a mutlulukla baktı ve üst kata çıktı. Su doğru sıcaklıktaydı ve yüzünü yıkamak için kullanılıyordu. Ağzını çalkaladıktan sonra dişlerini temizlemek için kar tuzlu bir söğüt dalı kullandı. Shen Hui nazikçe bekledi. Yüzünde bir gülümseme vardı ve gözleri bahar gibi canlıydı. İşi bittikten sonra Feng Yuan'ın giyinmesine yardım etti. Dolgun göğüsleri işlem sırasında birkaç kez Feng Yuan'ın dirseğine veya sırtına sürtündü. Feng Yuan'ın yüzünde hiçbir ifade yoktu. Kalbi su gibi sakindi. Bu hizmetçi kız teyzesi ve eniştesinin gözünden başka bir şey değildi ve kibirli, kalpsiz bir kızdı. Önceki hayatında onu büyülemişti. Ama uyanış töreninden sonra statü düştüğünde hızla başını çevirdi ve ona sayısız küçümseyici bakış attı. Fang Zheng yanına geldiğinde Shen Hui'nin Fang Yuan'ın göğsündeki giysisinin karışıklıklarını düzelttiğini gördü. Gözlerinde bir kıskançlık titreşimi vardı.
Abisiyle birlikte yaşadığı bu yıllarda Fang Yuan'ın bakımı altında ona hizmet eden bir hizmetçisi de vardı. Ancak hizmetçisi Shen Hui gibi genç bir kız değil, şişman ve iri yarı yaşlı bir kadındı. Acaba hangi gün Shen Hui beni böyle bekleyebilir? Acaba nasıl bir his? Fang Zheng içinden geçirdi. Ama buna cesaret edemedi. Teyzesi ve amcasının Fang Yuan'a olan önyargılı sevgisi herkes için bir sır değildi. Başlangıçta ona hizmet edecek bir hizmetçisi bile yoktu. İnisiyatifi ele alıp Fang Zheng için bir tane istemeye karar veren Fang Yuan oldu. Aralarında efendi ve hizmetkar gibi bir statü farkı olmasına rağmen Fang Zheng genellikle Shen Hui'yi küçümsemeye cesaret edemezdi. Çünkü annesi, teyzesi ve eniştesinin yanında duran Shen anaydı. Anne Shen tüm evin bekçisiydi. Teyzesi ve eniştesinin tam güvenine sahipti. Otoritesi az değildi. Pekala, ortalığı toparlamaya gerek yok. Fang Yuan sabırsızca Shen Hui'nin yumuşak, küçük ellerini itti. Giysileri uzun zamandır düzenliydi. Sadece onu baştan çıkarmaya çalışıyordu. Shen Hui ve geleceğinin parlaklığı için Feng Yuan'ın A sınıfı bir yeteneğe sahip olma olasılığı çok büyüktü. Eğer onun cariyesi olabilirse, hizmetkarlıktan efendiliğe yükselebilirdi. Bu oldukça büyük bir adımdı. Önceki yaşamında Fang Yuan onun tarafından kandırılmış ve Shen Hui'ye karşı bir şeyler hissetmişti. Yeniden doğduktan sonra alev alev yanan bir ateş kadar berrak, kalbi ise buz gibi soğuktu. Gidebilirsin. Fang Yuan kendi kol manşetlerini toplarken Shen Hui'ye bakmadı bile. Shen Hui, Feng Yuan'ın bugünkü şaşırtıcı davranışının oldukça tuhaf ve üzücü olduğunu hissederek hafifçe dudak büktü. Şımarık bir şekilde cevap vermek istedi. Ama onun soğuk ve kafa karıştırıcı doğasından korktuğu için ağzı birkaç kez açılıp kapandı ve sonunda evet diyerek itaatkar bir şekilde geri çekildi. Hazır mısın? Fang Yuan Fang Zheng'e sordu. Küçük kardeşi kapının eşiğinde durmuş, başını eğmiş, ayak parmaklarına bakıyordu. Hafif bir evet mırıldandı. Fang Zheng aslında dördüncü saatten beri uyanıktı ve tekrar uykuya dalamayacak kadar gergindi. Sessizce yataktan kalktı ve uzun süre önce hazırlandı. Gözlerinde siyah halkalar vardı. Fang Yuan başını salladı. Önceki hayatına küçük kardeşin düşüncelerini anlayamamıştı ama bu hayatta nasıl anlayamazdı? Ama şu anda bu onun için anlamsızdı ve hafifçe o halde gidelim dedi. Böylece iki kardeş evden ayrıldılar. Yolda benzer yaşlarda birçok gençle karşılaştılar. Hepsi ikişerli ve üçerli gruplar halindeydi ve açıkça aynı hedefe doğru gidiyorlardı. Bakın çocuklar, bunlar Feng kardeşler. Kulakları küçük temkinli konuşmaları duyabiliyordu. Önde yürüyen Fang Yuan, o şiirleri yaratan Fang Yuan diye vurguladı bazıları. Demek bu o. Yüzü ifadesiz, sanki başkalarını hiç umursamıyormuş gibi. Tıpkı söylentilerdeki gibi. Birisi kıskançlık ve haset dolu ekşi bir tonda konuştu.
Hmm, eğer sen de onun gibiysen o zaman sen de böyle davranabilirsin. Birisi bir tür memnuniyetsizlik gizleyerek soğuk bir şekilde cevap verdi. Fang Zeng ifadesiz bir şekilde dinledi. Uzun zamandır bu tür tartışmalara alışkındı. Başını öne eğerek sessizce abisinin arkasından gitti. Artık şafağın ışığı ufukta belirmiş, Fang Yuan'ın gölgesini yüzüne düşürmüştü. Güneş yavaş yavaş yükseliyordu ama Fang Zeng aniden karanlığa doğru yürüdüğünü hissetti. Bu karanlık abisinden geliyordu. Belki de bu hayatta abisinin onu hapseden dev gölgesinden asla kaçamayacaktı. Göğsüne nefes almasını zorlaştıran bir basınç patlaması hissetti. Bu lanet duygu ona boğulmak kelimesini bile düşündürüyordu. Fang Yuan etrafındaki dedikoduları dinlerken alaycı bir ifadeyle "Hmm, bu konuşma olağanüstü yeteneğe sahip olanlar kolayca başkalarından kıskançlık uyandırır sözüne iyi bir örnek" diye düşündü. C sınıfı yeteneğe sahip olduğu açıklandığında etrafının düşmanlarla çevrilmesine ve uzun bir süre boyunca sert, küçümseyici bir soğukluğa maruz kalmasına şaşmamalı. Arkasında Fang Zeng'in nefes alışverişi sıklaştı ve dinlemeyi bırakmaya çalıştı. Fang Yuan önceki yaşamında fark etmeyi başaramadığı şeyi bu yaşamında en ince ayrıntısına kadar algılayabiliyordu. Bu beş yüz yıllık yaşam deneyimlerinden edindiği keskin kavrayış yeteneğiydi. Birden aklına teyzesi ve eniştesi ve onların ne kadar entrikacı oldukları geldi. Onu izlemesi için Shen Hui'yi ona vermeleri ve küçük kardeşine yaşlı bir süt anne vermeleri, hayattaki diğer farklı şeyleri buna dahil etmedi. Tüm bu eylemlerin bir amacı vardı. Küçük kardeşinin kalbinde mutsuzluğa neden olmak ve kardeşler arasında bir çatlağı kışkırtmak istiyorlardı. İnsanlar az şey alıp almadıkları konusunda endişelenmezler. İnsanlar aldıkları şeyin iyi dağıtılıp dağıtılmadığı konusunda endişelenirler. Önceki yaşamında deneyimleri çok azdı. Küçük kardeşi ise çok aptal ve çok naifti. Bu nedenle teyzesi ve amcası aralarını açmayı başardı. Önündeki uyanış töreniyle yeniden doğduktan sonra durumun değişmesi zor gibi görünüyordu. Ancak Feng Yuan'ın şeytani yöntemleri ve bilgeliği sayesinde durum değiştirilemeyecek gibi değildi. Küçük kardeşi tamamen bastırılabilir, genç Shen Hui'yi erkenden bir cariyeye dönüştürebilirdi. Teyzesi, amcası ve klan büyüklerini de unutmamak lazım. Onları yenmek için en az birkaç yüz yolu vardı. Ama bunu yapmak istemiyorum. Fang Yuan kaygısızca iç çekti. Kendi küçük kardeşi olsa ne olurdu? Kan bağı olmadan küçük kardeşi sadece bir yabancıydı. Ondan istediği zaman kolayca vazgeçebilirdi. Shen Hui daha da güzelleşse ne olurdu? Sevgi ve sadakat olmadan o sadece bir et yığınından ibaretti. Onu cariye olarak tutmak mı? O buna değmez. Teyzesi ve amcası ya da klan büyükleri olsa ne olur? Onlar sadece hayattan gelip geçenler. Neden bu insanları yenmek için çaba ve enerji harcasın ki? Heh, yoluma çıkmadığın sürece kenara çekilip sıvışabilirsin. Seni umursamama gerek yok.
Bölüm dört. Guye Fang Yuan. Güneş gökyüzünde yükseliyor. Güneş ışınları parlak. Dağ sisi çok yoğun değil. Keskin ışınlar kolayca geçip gidiyor. on beş yaşlarında yüzden fazla genç klan köşkünün önünde toplandı. Klan köşkü köyün ortasındaydı. Beş kata ulaşıyordu ve keskin eğimli çatıları vardı. Sıkı bir şekilde korunuyordu. Köşkün önünde bir meydan ve köşkün içinde de Guye atalarının anıt tabletlerinin bulunduğu bir tapınak vardı. Her nesil klan başkanı bu köşkte yaşamıştı. Her büyük törende veya büyük olayda klan büyükleri burada toplanır ve toplantılar yapardı. Burası tüm köyün otorite merkeziydi. Güzel. Hepiniz dakiksiniz. Bugün uyanış töreni. Hayatınızın büyük dönüm noktası. Fazla konuşmayacağım. Sadece benimle gelin. Şu anda sorumlu olan kişi akademinin yaşlısıydı. Saçı sakalı bembeyazdı ve gençleri pavyona götürürken son derece neşeliydi. Ancak yukarı çıkmadılar. Büyük bir salonun girişinden geçtikten sonra aşağı indiler. İnşa edilmiş taş bir merdivenden inerek bir yeraltı mağarasına girdiler. Gençlerden oluşan grup şaşkın ve hayret dolu sesler çıkardı. Yeraltı mağarası çok güzeldi. Sarkıtlar gökkuşağının renkleriyle ışıldıyordu. Bu ışık gençlerin yüzlerinde parlıyordu. Neon tonları muhteşemdi. Fang Yuan kalabalığın arasına karışmış, olan biten her şeyi sessizce izliyordu. Kalbinde şöyle düşündü. Yüzlerce yıl önce Guye klanı orta topraklardan güney sınırına göç ettikten sonra King Mao Dağı'na gelip yerleşti. İşte o zaman bu yeraltı mağarasına bir ruh kaynağı buldular. Bu ruh pınarı çok sayıda ilkel taş üretiyordu. Buranın Guye köyünün temeli olduğu söylenebilir. Birkaç yüz adım yürüdüler. Hava karardı ve belli belirsiz su sesleri duyuldu. Bir köşeyi döndükten sonra onları üç zank genişliğinde bir yeraltı nehri karşıladı. Şimdiye kadar sarkıtların renkli ışıkları tamamen kaybolmuştu. Ancak karanlıkta nehir soluk mavi ışık yayıyordu. Gece gökyüzündeki bir yıldız nehri gibiydi. Nehir mağaranın karanlık derinliklerinden akıyordu. Kristal berraklığındaki suların içinde balıklar, su bitkileri ve hatta nehrin altındaki kum bile görülebiliyordu. Nehrin karşısında bir çiçek denizi vardı. Bu, Guye klanının yakından yetiştirdiği ay orkideleriydi. Güzel mavi ve pembe renkli taç yaprakları hilal şeklindeydi. Çiçek sapları yeşim taşı gibiydi ve çiçeğin merkezi ışık altında incilerden yayılan bir tür sıcak parlaklık gibi parlıyordu. İlk bakışta karanlık arka planda çiçek denizi, sayısız inciyle bezeli mavimsi yeşil bir halıyla kaplı devasa bir kara parçası gibi görünür. Ay orkidesi pek çok gu için besindir. Bu çiçek denizinin klanın en büyük yetiştirme ortamı olduğu söylenebilir diye düşündü Fang Yuan bilerek kendi kendine. Vay canına. Bu gerçekten çok güzel.
Bu yeni manzara gençlerin gözlerini açtı. Her birinin bakışlarından heyecanlı ve endişeli duygularla yayılan bir ışık vardı. Pekala, isimlerinizi söylerken beni dinleyin. Çağrılanlar bu nehrin içinden karşı kıyıya doğru yürümelidir. Yürüyebildiğiniz kadar yürüyün. Elbette ne kadar uzağa giderseniz o kadar iyi olur. Anlaşıldı mı? Dedi yaşlı. Her şey yolunda diye yanıtladı gençler. Aslında buraya gelmeden önce hepsi aile üyelerinin ya da büyüklerinin bu konuda konuştuklarını duymuştu. Ne kadar uzağa yürüyebilirseniz yeteneğinizin o kadar iyi olduğu bilinir. Geleceğiniz de daha parlak olacaktır. Gu Yue Chen Bo. Yaşlı adam isim listesini tuttu ve ilk kişiyi çağırdı. Nehir genişti ama derin değildi. Bir gencin diz kapaklarına kadar kaplıyordu. Chen Bo'nun yüzü kıyıdaki çiçek denizine adım atarken ciddiyetle doluydu. Bunu yaparken sanki önünde göremediği ve ilerlemesini engelleyen bir duvar varmış gibi görünmez bir baskı hissediyordu. Bu esnada ayaklarının dibindeki çiçekler aniden zayıf beyaz bir ışık yaydı. Işık Chen Bo'nun etrafına toplandı ve vücuduna girdi. Chen Bo bir an için basıncın düştüğünü hissetti. Onu engelleyen görünmez duvar aniden yumuşadı. Bunun üzerine Chen Bo dişlerini sıktı ve gücünü toplayarak ileri doğru yürüdü. Sert bir şekilde ilerlemeye çalıştı. Ama üç adım sonra önündeki duvar tekrar sertleşerek eski haline döndü. Bu yüzden daha fazla yürüyemedi. Yaşlı adam bunu izlerken iç çekti. Olanları kaydederken Gu Ye Chen Bo üç adım. Gu ustası olmak için yeteneği yok. Sıradaki Gu Ye Za Şey. Chen Bo dişlerini sıkarak nehri geçip gençlere doğru yürürken ölüm solgunluğundaydı. Kendisine bahşedilen yetenek olmadan normal bir insan olarak yaşayabilirdi ve klandaki en düşük pozisyona sahipti. Boyu büküktü. Onun için büyük bir darbeydi. Sanki gerçeklik tüm umutlarını öldürmüştü. Birçok insan ona acıyan bakışlar fırlatırken daha da fazlası nehri geçen ikinci kişiye sabitlenmiş bakışlar atıyordu. Bu gencin sadece dört adım ilerleyebilmesi üzücüydü. Onun da yeteneği yoktu. Herkes bir Gu ustası olmak için doğal yeteneğe sahip değildir. Genel olarak konuşmak gerekirse on iki kişiden beşinin yetenekli olması fena sayılmaz. Gu klanında bu oran daha yüksektir ve altı kişiye ulaşır. Bunun nedeni Gu Ye klanının atası olan birinci nesil klan liderinin ünlü, efsanevi ve güçlü bir adam olmasıdır. Yetiştirme nedenlerinden dolayı soyu güçlü genler taşıyordu. Bu nedenle Gu Ye klanındaki ortalama yetenek kalitesi damarlarında onun kanını taşıdıkları için genellikle daha yüksekti. Ard arda gelen iki başarısızlıkla birlikte karanlıkta sahneyi izleyen diğer büyükler çirkin ifadeler kullanmaya başladı. Klan başkanı bile hafifçe kaşlarını çattı. Bir sonraki an akademi büyüğü üçüncü ismi seslendi. Gu Ye Mo Bey. Buradayım. Keten cübbeler giymiş at yüzlü bir genç öne çıkarken hafifçe seslendi. Uzun boyluydu ve yaşıtlarından çok daha sağlam görünüyordu.
Cesur bir havası vardı. Nehri birkaç adımda geçti ve karşı kıyıya ulaştı. on adım, yirmi adım, otuz adım birbiri ardına küçük ışıklar vücuduna girdi. Sonunda daha fazla ilerleyemeden otuz altı adıma ulaşana kadar yürüdü. Nehir kıyısındaki gençler şaşkınlıktan açılmış gözlerle onu izlediler. Akademi büyüğü mutlulukla haykırdı. Güzel! Gu Ye Mo Bey, B sınıfı yetenek. Buraya gel. İlkel denizini görmeme izin ver. Gu Ye Mo Bey akademi büyüğünün yanına geri döndü. Akademi büyüğü elini uzatıp gencin omzuna koydu ve gözlerini kapatıp odaklanarak kontrol etti. Sonra elini geri çekti ve başını sallayarak kağıda not aldı. Gu Ye Mo Bey, altıya altı ölçülerinde ilkel deniz güçlü bir şekilde eğitilebilir. Bu özel yetenek dört dereceyle ölçülebilir. A derecesinden D derecesine kadar. üç yıl boyunca yetiştirilen D sınıfı yetenekli bir genç, birinci dereceden kıdemli bir Gu ustası olabilir ve ailenin temeli haline gelebilir. iki yıl Shaolin uyguladıktan sonra C sınıfı bir yetenek genç, genellikle ikinci seviye bir kıdemli Gu ustası olabilir ve klanın bel kemiği haline gelir. B sınıfı bir yeteneğe özen gösterilmelidir. Genellikle geleceğin klan büyüğü olurlar. altı yedi yıllık bir eğitimle üçüncü seviye Gu ustası olurlar. Söz konusu A sınıfı olduğunda ise sadece bir tane bile olsa tüm klana büyük şans getirecektir. Büyük özen gösterilmelidir. Bu yetenekle yaklaşık on yıl içinde dördüncü seviye bir Gu ustası olabilirler. O anda klanın başı olmak için yarışabileceklerdi. Başka bir deyişle bu Gu Ye Mo Bey büyüdüğü sürece eninde sonunda Gu Ye klanının büyüklerinden biri olacaktı. Bu yüzden akademi büyüğü mutlu bir şekilde güldü. Karanlıkta izleyen büyükler de rahat bir nefes aldı. Sonra hepsi aralarındaki büyüklerden birine kıskançlıkla bakmak için döndüler. Gu Ye Mo Bey'in büyük babası Gu Ye Mo Chen olarak bilinen bu yaşlı da at yüzlüydü. Yüzü çoktan gülümsemeye başlamıştı. Kışkırtıcı bir şekilde eski düşmanına baktı ve şöyle dedi. Ne düşünüyorsun? Torunun fena değil ha, Gu Ye Şilian. Gu Ye Şilian'ın kafası kızıl saçlarla doluydu. Karşısındakine cevap vermeyerek sinirli bir hım çekti. Yüz ifadesinin gerçekten karanlık olduğu belliydi. Bir saat sonra gençlerin yarısı çoktan çiçek denizinden geçmişti. Aralarında oldukça fazla sayıda C ve D sınıfı yetenek varken bu gençlerin yarısının hiçbir yeteneği yoktu. Ah, soyumuz gittikçe zayıflıyor. Son birkaç yıldır klanın kan bağını güçlendirecek dördüncü derece ustası olmadı. Dördüncü nesil klan başkanı tek beşinci derece ustaydı. Ama sonunda çiçek şarabı keşişiyle birlikte yok oldu ve ardında hiçbir torun bırakmadı. Guye klanın sonraki nesil yetenekleri gittikçe zayıflıyor, dedi klan başkanı derin bir iç çekerek. Tam o anda akademi büyüğü Guye Şişan diye bağırdı. Bu ismi duyan tüm yaşlar Guye Şilian'a baktı. Bu Guye Şilian'ın torunuydu. Guye Şilian'ın küçük ve kısa bir yapısı vardı ve yüzü çürüklerle doluydu. Yumruğunu sıkıyordu ve tüm yüzü terliyordu. Son derece gergin olduğu her halinden belliydi. Karşı kıyıya doğru yürürken küçük ışıklar vücuduna girdi. otuz altı adım düz yürüdükten sonra durdu. Bir B notu daha! Akademi büyüğü bağırdı.
Gençler bir kargaşa başlatarak Guye Shishen'e kıskanç bakışlar gönderdiler. <laughs> otuz altı adım. Guye Shilian gururla Guye Mobei'ye bakarak bağırdı. Bu kez surat asma sırası Guye Moshen'deydi. Guye Shishen ha? Kalabalığın ortasına Fang Yuan düşünceli bir şekilde çenesini sıvazladı. Hatıralarında uyanış töreninin sırasında hile yaptığı için klan Guye Shishen'i ağır bir şekilde cezalandırmıştı. Gerçekte Shishen yalnızca C derecesinde bir yeteneğe sahipti. Ancak büyük babası Guye Shilian sonuçları taklit etmesine yardım ettiği için B derecesinde bir yeteneğe sahipmiş gibi görünmüştü. Dürüst olmak gerekirse eğer hile yapmak isteseydi Feng Yuan'ın bunu yapmak için sayısız yolu vardı. Hatta bazı yollar Guye Shishen'in yönteminden daha mükemmeldi. Eğer B veya A sınıfı bir yetenek ortaya çıkarsa klanın büyük ilgisine mazhar olacaktı. Fakat öncelikle Fang Yuan daha yeni doğmuştu. Bu durumda hile yöntemini hazırlamak zordu. İkinci olarak hile yapmayı başarsa bile Xiaolian hızını taklit edemezdi. O zamana kadar açığa çıkacaktı. Ancak Guye Shishen farklıydı. Onun büyük babası Guye Shilian'dı. Klan içinde en fazla yetkiye sahip iki büyükten biri. Bu sayede Shilian torununu koruyabilirdi. Guye Shilian, Guye Moshen'e karşı her zaman düşmanca bir tavır sergilemiştir. Bu iki büyük klanın en büyük iki otoritesidir. Rakibini bastırmak için kendi torununun olağanüstü bir yeteneğe sahip olması gerekirdi. Ayrıca arkadan yardım ettiği için Guye Shishen gerçeği bir süreliğine gizleyebildi. Hatırladığım kadarıyla o olay olmasaydı gerçek asla ortaya çıkmayacaktı. Feng Yuan'ın gözleri ışıl ışıl parlıyor, zihni bu bilgiyi kendi yararına kullanmanın yollarını düşünüyordu. Olayı anında açığa çıkarırsa klandan bir miktar ödül alacaktı. Ama o zaman da son derece güçlü Guye Shilian'ı gücendirmiş olacaktı. Bu tavsiye edilmezdi. Bu kadar kısa bir süre içinde onlara şantaj da yapamazdı. Düşük statüsü nedeniyle bu sadece ona geri teperdi. Düşünürken aniden akademi büyüğünün kendi adını seslendiğini duydu. Guye Feng Yuan. Bölüm beş. İlk İnsan ve Üç Gu. Umutlar uyanıyor. O anda etrafı sessizleşti. Sayısız göz onun üzerindeydi. Gittikçe daha heyecanlı oluyor diye düşündü Fang Yuan kendi kendine gülerek. Kitlelerin bakışları altında nehri yürüyerek geçti ve karşı kıyıya ulaştı. Üzerinde bir baskı tabakası hissediyordu. Bu basınç Çiçek Denizi'nin derinliklerindeki ruh pınarından geliyordu. Ruh pınarı ilkel ki üretiyordu. Ki burada çok zengin olduğu için basınca neden oluyordu. Ancak Feng Yuan'ın ayakları altındaki çiçeklerden çok hızlı bir şekilde küçük ışıklar yükseldi. Bu ışık noktaları sonunda içine girmeden önce tüm vücudunu sardı. Bunlar Umut Gu diye düşündü Fang Yuan. Yetkili kişi onları söylememişti ama o bunu çok iyi biliyordu. Her ışık noktası Umut Gu olarak bilinen bir Gu'dur. En eski efsanelerden biri Umut Gu'dan bahseder. Efsaneye göre dünya yeni oluştuğunda vahşi bir çöl ülkesiymiş. Yeryüzünde yürüyen vahşi hayvanlar arasında ilk insan ortaya çıktı. Renzu olarak bilinirdi. Çiğ et yer ve kan içerdi.
Zor bir hayat yaşardı. Özellikle Predicament adı verilen bir grup vahşi hayvan vardı. Bu vahşi hayvanlar Renzu'nun tadına bayılıyor ve onu yemek için can atıyorlardı. Renzu'nun ne dağ kayası kadar güçlü bir vücudu vardı ne de vahşi bir canavarın keskin dişlerine ve pençelerine sahipti. Predicaments ile nasıl savaşabilirdi? Yiyecek kaynağı istikrarsızdı ve bütün gün saklanmak zorundaydı. Doğanın besin zincirinin en altındaydı ve zar zor hayatta kalabiliyordu. Tam o anda üç Gu yanına geldi ve hayatını bize sağlamak için kullandığın sürece bu zorluğu atlatmana yardım edeceğiz dedi. Renzo'nun gidecek hiçbir yeri yoktu. Bu yüzden sadece bu üç Gu'yu kabul edebilirdi. İlk olarak gençliğini üçü arasındaki en büyük Gu'ya verdi. Bu Gu daha sonra ona güç verdi. Güçle birlikte Renzo'nun hayatı değişmeye başladı. İstikrarlı bir yiyecek kaynağına sahip olmaya başladı ve kendini koruyabildi. Cesurca ve acımasızca savaştı ve birçok predicament yendi. Ancak kısa süre sonra acı çekti ve sonunda gücün her şey olmadığını anladı. Bu gücün iyileşmesi ve geliştirilmesi gerekiyordu. Kendi isteğiyle serbestçe harcanması değil. Tüm bir predicament grubuyla karşı karşıya kaldığında tek başına gücünün çok az olduğundan bahsetmiyorum bile. Renzu bu dersi acı bir şekilde düşündü ve orta yaşlarının en güzelini üç Guamonga vermeye karar verdi. Ve böylece ikinci Gu ona bilgelik verdi. Bilgelik sayesinde Renzu nasıl düşüneceğini ve tefekkür edeceğini öğrenebildi. Deneyim biriktirmeye başladı ve çoğu zaman bilgeliği kullandığında bunun gücü kullanmaktan daha etkili olduğunu keşfetti. Bilgelik ve güce güvenerek daha önce yapamadığı tüm hedefleri fethetmeye başardı ve birçok predicament öldürdü. Predicament'ın etini yedi ve Predicament'ın kanını içti. Azimle hayatta kaldı. Ancak iyi şeyler uzun sürmez ve Renzu yaşlanmıştı ve giderek daha da yaşlanacaktı. Bunun nedeni gücünü ve bilgeliğini korumak için gençliğinden ve orta yaşlarından vazgeçmiş olmasıydı. Bir adam yaşlandığında kasları bozulur ve beyni yavaşlar. İnsan, bize başka ne verebilirsin? Bize verebileceğin başka bir şey kalmadı, dedi güç ve bilgelik gu'su bunu fark ettiklerinde. Onu terk ettiler. Bilgelik ve güç olmadan Renzu bir zamanlar Predicament'ı tarafından kuşatılmıştı. Yaşlıydı ve koşamıyordu. Dişleri dökülmüştü ve yabani meyve ve bitkileri bile çiğneyemiyordu. Etrafı Predicaments ile çevrili yere zayıf bir şekilde düştüğünde kalbi çaresizlikle doluydu. Tam o sırada üçüncü Gu ona şöyle dedi. İnsan, beni yukarı çıkar. Predicament'tan kaçmana yardım edeceğim. Renzu gözyaşları içinde cevap verdi. Gu, başka hiçbir şeyim kalmadı. Bak, güç ve bilgelik Gu'su beni terk etti. Geriye sadece yaşlılığım kaldı. Gençliğim ve orta yaşım kadar değerli olmasa da size yaşlılığımı verirsem hayatım hemen sona erer.
Şu anda etrafım çıkmazlarla çevrili olsa da hemen ölmeyeceğim. Bir saniye bile olsa biraz daha uzun yaşamak istiyorum. Bu yüzden gitmelisiniz. Size verecek başka bir şeyim yok. Fakat Gu ona şöyle dedi. Üçü arasında en az ihtiyacı olan benim. İnsan, eğer bana sadece kalbini verirsen bu yeterli olacaktır. O zaman sana kalbimi vereceğim, dedi Renzu. Ama Gu, karşılığında bana ne verebilirsin? Bu durumda güç ve bilgelik Gu'su yanıma dönse bile bu hiçbir şeyi değiştirmez. Güç Gu ile kıyaslandığında bu Gu zayıf görünüyordu ve sadece küçük bir ışık topuydu. Bilgelik Gu'su ile kıyaslandığında bu sadece soluk bir beyaz ışık yayabiliyordu. Hiçbir şekilde güzel değildi. Ancak Renzu ona kalbini verdiğinde bu Gu aniden sonsuz bir ışık yaydı. Bu ışığın içinde Predicaments dehşet içinde çığlık attı. Bu Umut Gu, geri çekilin. Biz Predicament'lar en çok umuttan korkarız. Predicaments aniden geri çekildi. Renzo'nun nutku tutuldu ve o günden sonra ne zaman zor bir durumla karşılaşsa kalbini umuda verdi. O anda Umut Gu bir ışık akımına dönüştü ve çoktan Feng Yuan'ın bedenine girmişti. Dışarıdan gelen basınç nedeniyle hızla karnında toplandılar ve göbeğinin üç inç altında kendiliğinden bir grup oluşturdular. Fang Yuan aniden baskının azaldığını hissetti. İleri doğru yürümeye başladı. Attığı her adımda birbiri ardına Umut Gu çiçek denizinden uçup bedenine giriyor ve ışık topuna katılıyordu. Işık topu giderek daha da parlaklaştı. Ama nehir kıyısının karşısındaki sorumlu kişi kaşlarını çattı. Bu sayıdaki Umut Gu beklenenden daha az. Karanlıkta Feng Yuan'ı izleyen pek çok ihtiyar bu manzarayı görünce böyle düşündü. Klan başkanı da kaşlarını çattı. Bu kesinlikle A sınıfı bir yeteneğin işareti değildi. Fang Yuan baskıya dayanarak ilerlemeye devam etti. on adımın altında Şalyun uygulama yeteneği yok demektir. on yirmi adım D sınıfı yetenek anlamına gelir. yirmi otuz adım C sınıfı yetenek, otuz kırk adım B sınıfı yetenek demektir. Ve kırk elli adım A sınıfı yetenek anlamına gelir. Şimdiye kadar yirmi üç adım yürüdüm. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Fang Yuan kalbinden saydı. yirmi yedinci adımı attığında bir patlama sesi duydu ve iki böbreğin arasındaki ışık topu sınırına ulaştı ve aniden patladı. Bu enerji patlaması yalnızca vücudun içinde gerçekleşti. Dışarıdan bakanlar bunu göremezdi. Sadece Fang Yuan o anda dünyayı sarsan bir tepki hissedebildi. Anında vücudundaki ince tüyler diken diken oldu. Gözenekleri sıkıca kapandı. Zihni gergin bir sınıra dayandı. Kısa bir süre sonra zihni bulanıklaştı. Tüm vücudu sanki bulutların içine düşmüş gibi yumuşadı. Kalbi gevşedi. İnce tüyleri düzleşti ve gözenekleri yeniden açıldı. Kısa bir süre içinde tüm vücudu terlemeye başladı. Tüm bu süreç uzun gibi gelse de aslında kısa bir sürede gerçekleşmişti. Bu his geldiği gibi hızla kayboldu. Fang Yuan duyularına geri dönmeden önce kısa bir an için kendinden geçti. Dikkatini gizlice bedenine odakladı ve göbeğin altında ve iki böbreğinin arasında ince havadan bir açıklık oluştuğunu gördü. Uyanış töreni başarılı olmuştu. Bu ölümsüzlük umuduydu.